Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Megan 2 dinamik teknopaket araçlarda emniyet kemeri nasıl sökülür, nasıl takılır bu konuyu işleyeceğiz. Dilerseniz lafı çok uzatmadan aracımızın başına geçip emniyet kemeri nasıl sökülür hep beraber görelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, genelde bu araçlarda emniyet kemerleri sökülürken birçok hatalar yapılıyor. Ve biz bu hataları minimuma indirebilmek için sizlere çok güzel bir video çekmeye karar verdik. Ben de YouTube'dan böyle birçok videolar izledim ama hep yarım ve eksik bilgilere denk geldik. Bu yüzden de geri kalan bu eksiklikleri bu videoda tamamlayacağız sizler için. Evet, sökme işlemine başlamadan önce kameraman arkadaşımın hazır olduğundan emin olmak istiyorum. Beni gerçekten çekiyor mu, çekmiyor mu? Ben de misin kameraman arkadaşım?
Mükemmel.
Arkadaşım Mustafa Ediz'den bu konuda yardım alıyorum arkadaşlar. Kendisi mükemmel bir kameramandır bu arada söyleyeyim. Benim kameramanımdır aynı zamanda. Birçok defa demesem de fırsat buldukça videolarımızı kendisiyle beraber çekiyoruz. Bana bu yardımlarından dolayı ben kendisine burada huzurlarınızda teşekkür ediyorum öncelikle. Çok sağ olsun, var olsun. Ama sakın ben video çekerken kaybolmasın, vururum sonra. Karışmam. Şimdi arkadaşlar, yapmanız gerekenler tırnakları kırmamak. Biliyorsunuz bu araçlar belli bir yaştan sonra tırnaklar artık eskiyor. Ben genelde çok uyuz olurum böyle işlere. Tamirciye gidiyorsunuz, bir yeri söküp takmaya kalktığı zaman tırnaklarıyla beraber takıyor, kırıyor. Ondan sonra arabanın her yerinden takır tukur sesler geliyor. Ben bu yüzden bu aracı işte sanayiye getirmektense kendim kırayım, en azından içim yanmaz deyip sökme işlemlerine başlıyorum. İnşallah hiçbir tırnağını kırmadan biz burada bu söküm işlemini gerçekleştireceğiz. Şimdi arkadaşlar, söküm yaparken dikkat etmeniz gereken şu kısımdan kavruyorsunuz şöyle. Bakın burada. Buradan tutuyorsunuz, şöyle itiyorsunuz. Ve bu itmeyle birlikte bu şekilde geri çekmeyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. İkinci konumuz bu yanlıkların çıkması. Bunları da şu şekilde çekerek gördüğünüz gibi kaldırdığınızda gelecektir. Ama şu kısımda tırnak mevcut arkadaşlar. Şuradaki tırnaklardan şu şekilde geri, bakın şuradan şöyle geri itmekle şu tırnağı kurtarmış olacaksınız. Şu tırnak. Ve bir sonraki tırnaklar da şurada. Buradan da bunu kurtaracaksınız. Olmadı bunu bu şekilde çıkartıp şu tırnakla birlikte bu şekilde yan plastikleri sökmüş oluyorsunuz arkadaşlar.
Yan plastikleri söktükten sonra arkadaşlar gelelim şu kısmın sökülmesine. Arkadaşlar bu kısım sökerken birçoğumuzun yaptığı hata buradaki tırnakları nasıl kullanacağımızı bilmediğimizden dolayı birçok kişi bu tırnaklarını kırıyor arkadaşlar. Ben şimdi size bunu göstereceğim ama öncelikle yanılmıyorsam koltuğumu yatırmam gerek. Çünkü göremeyeceksiniz anladığım kadarıyla. Ve geri ittirmem gerek. Şimdi arkadaşlar dikkat etmeniz gereken iki nokta var burada. Şu görmüş olduklarınızı şöyle iç kısma doğru bu şekilde bakın. Bu şekilde. Böyle değil. Şu şekilde çekme suretiyle her ikisini de şöyle iç kısımlara doğru çekme suretiyle şöyle alıyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz gibi ne kadar kolay çıktı ve ikinci hamle şuradaki kısmı kurtarmak için aşağıya doğru basınç uyguluyorsunuz. Aynen bu şekilde bakın. Şu tırnaklar çıkmış oluyor arkadaşlar. Bu şekilde kaldırmayla değil, sağa sola değil. Direkt şu iki alttaki tırnağı kurtardıktan sonra şunları içe doğru bastırarak kurtardıktan sonra direkt aşağı çekmeyle bu geliyor. Şimdi emniyet kemerini buradan nasıl çıkaracağız değiştirmek için? Bir ayrı bir soru da burada var arkadaşlar. Bunu buradan kurtarabilmek için bunları parçalamaya gerek yok arkadaşlar. Çünkü bunun burada alt kısımda ayrı bir versiyonu var. Yani bağlantı kısmı. O noktadan ayarlayacağız. Şimdi o kısma gelelim. Bu şu anda burada bu şekilde kalacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar üçüncü kısım dediğim şu. Şu bağlantı. Şuradan. Şuradan. Şimdi tork alyanımızı alıyoruz. Evet arkadaşlar tork alyanımızı aldık. Bildiğiniz üzere bu Megane'larda bütün vidalar torkludur arkadaşlar. Eğer Megan bir araca sahipseniz mutlaka elinizde bir tork alyan seti takımı olması gerekli. Bu aracın olmazsa olmazlarından biri. Şimdi biz emniyet kemerimizi kurtarabilmek için buradaki bağlantı noktasından burayı sökeceğiz arkadaşlar. Bu vidalarımızı söküyoruz. Biz daha önce biraz gevşettik bunları. Zaman kaybı olmasın diye. Bunları buradan söküyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu söktükten sonra arkadaşlar bir ayrıntı var burada. Bunu söktükten sonra gördüğünüz gibi şu kapakçığı aşağıya doğru çekip sonra çıkartıyorsunuz. Bakın bir daha gösteriyorum. Burada tırnakları var. Şu kısma giriyor tırnaklar. Bakın takma şekli.
Vidalar söküldükten sonra aşağıya zaten otomatikman elimize geliyor. Bu konuya çok dikkat edin. Şimdi arkadaşlar bunu buradan nasıl ayırırız? Bunu dipten sökme gibi bir işimiz yok arkadaşlar. Bakın şurada bir ayrıntı veriyorum size. Bu ayrıntıyı her yerde göremezsiniz. Şurada bir pim var. Görüyor musunuz şu pimi arkadaşlar? Şu pime bastığınızda bakın şöyle basıyorsunuz ve kilit ayrıldı arkadaşlar. Olay bu kadar basit. Ve buradan bu şekilde şöyle emniyet kemerimizi de buradan kurtarmış olduk arkadaşlar. Ve tüm çıplaklığıyla emniyet kemerimiz, işte sistem burada arkadaşlar. Sistemin nasıl olduğunu merak edenler için de iyi bir fırsat bunu görmek. Şimdi arkadaşlar buradan komple emniyet kemerini sökmek için de aynı zamanda burası için bir tork alyan anahtar seti mevcut. O da yanılmıyorsam tork 40 numaralı alyanla sökülüyor. Evet, 40 numaralı alyan arkadaşlar. 40 numaralı alyan anahtarla burayı da söküyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üstten çıkardık. İkinci nokta alt kısım arkadaşlar. Alt kısımda da burada bir tork vida mevcut arkadaşlar. Şurası görmüş olduğunuz gibi şu vida. Ben şöyle göstereyim. Arkadaşlar şu vidayı da buradan sökeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi üsttekinin aynısı bir vida mevcut burada. Şu an oraya kamera pek girmiyor ama şöyle göstereceğim. Evet. Şu görmüş olduğunuz vidayı da buradan aynı tork T40 anahtarıyla söküyoruz. Şimdi bu şekilde ben size bunu da sökmeden göstermeye çalışayım. Evet arkadaşlar, bunu da söküyoruz. Gevşettikten sonra elle sökmeye devam ediyoruz. Ve böyle görmüş olduğunuz gibi vida elimize geldi ve arkadaşlar gördüğünüz gibi işte bir emniyet kemeri komple sökülmüş oldu arkadaşlar. Bu emniyet kemerini biz neden söktük arkadaşlar?
Çekiyorduk, gel diyorduk, geliyordu, git dediğimizde gitmiyordu arkadaşlar. Şimdi hal böyle olunca her gün ittiri vermek, ittiri vermek zor geliyor tabii. Biz de ne yaptık? Çözümü kökten hallettik. Şimdi sizlere bunun yenisini aldık biz arkadaşlar. Biz bunu tamir etmeye çalıştık, olmadı. Şimdi bunun sıfırını takacağız. Sıfırı nasıl takılır? Şimdi hep birlikte bunu izleyeceğiz yine. Çok şanslısınız bu konuda. Evet arkadaşlar, sıfır yeni emniyet kemerimiz onun yerine. Görmüş olduğunuz gibi kargodan aldık ve paketini de daha açmadık sizler için. Sıfırdan şimdi sizlerle birlikte hep beraber sıfır emniyet kemerimizi takacağız arkadaşlar. Bakalım sorunumuzu kökten halletmiş olabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, bunları atalım kenara. Şimdi sıra geldi emniyet kemerimizi takmaya. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi emniyet kemeri çıkardığımızda aynı birebir özelliklerde. Hiçbir farklılığı yok diğerinden. Şimdi alt kısmı ilk olarak takmaya başlayacağız. Şu kısımdan arkadaşlar. Ana gövde kısmından başlayacağız. Arkadaşlar takarken şu kısım, şu görmüş olduğunuz kısım buradaki marşpiyelin üzerindeki tırnağın arkasına gelecek arkadaşlar. Bu şekilde. Önemli bir not. Bu şekilde arkasına gelecek ve bu tırnaklar buradan tutunacak ve bu civatayla da burayı tutturacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde. Evet. Tork alyanımızla da sıkacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, alt kısmı güzel bir şekilde sıktıktan sonra ikinci bir işlemimiz. Arkadaşlar şuradan geçirmeyi unutmayacağız. İkinci işlemimiz buydu. Emniyet ters olmamasına arkadaşlar, dönmüş ve ters olmamasına da dikkat edin. İşi bitirdikten sonra dönersiniz geriye bakarsınız katlanmış olur. Önemli bir ayrıntı. Üç defa, birkaç defa hamallık yapmayın. Buradan emniyet kemerimizi ve tokasını da mutlaka geçiriyoruz buradan. Şu şekilde emniyet kemerini ve tokasını verdik. Bunu verdikten sonra arkadaşlar şu bağlantıyı unutmayın. Şu bağlantıyı yapacağız tepe noktasına, vida işini. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bunu da buraya tutturacağız. Sıktıracağız arkadaşlar. Emniyet kemeri bu ikilisini bağladıktan sonra ve bir üçüncü bağlantıyı yaptıktan sonra hiçbir işi kalmıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bunu da sıktık güzelce. Şimdi arkadaşlar bunu takabiliriz de, çünkü artık buranın işi bitti bizde arkadaşlar. Bunu takmak için şu iki tırnağı yukarıda yatağı var, göreceksiniz zaten. Ama şu ayrıntıya da dikkat edin. Şunlar üst kısımlarda kalacak arkadaşlar. Şu kısmı üstten vereceksiniz bu şekilde. Bu şekilde ve bu tırnak yataklarını göreceksiniz burada. O tırnak yataklarına da geldiğinde direktman takma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Bu arada kemeri sıkıştırmamaya dikkat edin arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar. Takarken tırnakları da yuvaya getirttiniz. Tekrar bu şekilde hafif bastırmakla tekrar bunları yatağına oturtuyorsunuz bu şekilde. Şöyle çektirmek zoru suretiyle arkadaşlar. Şunları çıkartmayı unutmuyorsunuz. Bu köşeleri. Bu köşeler böyle üstü olacak. İki burada, iki de burada olmak üzere dört tırnak arkadaşlar. Diğer tarafı da aynı şekilde bu şekilde yapacağız. Tamam mısın? Bu şekilde arkadaşlar şöyle elinizle yaparsanız bu şekilde kurtarmayla tam olarak gördüğünüz gibi yerine oturtmuş oluyoruz. Şimdi son işlemimiz kaldı arkadaşlar. Emniyet kemerini bağlama açısından şunu bağlayacağız bu noktaya. Şimdi şu noktaya bunu bağlayacağız arkadaşlar. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi böyle ama öncelikle şunu alt parçasını takalım. Ve vidalarını bulalım. Vidaları galiba aşağıya kaymış. Şunları bir bulalım önce. Vidalar burada. Arkadaşlar alt kapak. Yani iç tarafa bakıyor aslında. Şurada yuvaları var. Önce şunu alalım. Yanlış oldu. Önce şu kapağı takıyoruz arkadaşlar. Bu dış tarafa bakıyor. Bu şekilde bu kapağı aldık. Şöyle yuvasını oturttuk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten yatağı hazır. Anlayacaksınız. Sonra şu kilidi biraz önce gösterdiğim gibi yukarıdan aşağıya doğru takıyorsunuz. Bu bağlantıyı yapmadan şunu arkadaşlar şöyle, daha doğrusu bunu takmadan önce şunu takıyorsunuz. Şunu birleştirdiniz, taktınız. Şimdi bunu takıyorsunuz arkadaşlar bu şekilde. Taktınız gördüğünüz gibi. Çok basit. Bu bağlantıyı yaptıktan sonra şöyle bir kontrol yapın arkadaşlar. Çıkıp çıkmadığından emin olun. Gördüğünüz gibi sağlam çıkmıyor. Sonra şunu takıyorsunuz bu şekilde ve vidalarını sıkmaya geçiyorsunuz. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bütün bağlantıları yaptık. Bakalım nasıl çalışıyor emniyet kemerimiz. Bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, bu noktaya gelene kadar hızlı sarıyor ama şu noktadan sonra nedense çok ağır, yavaş. Muhtemelen bu özelliğiyle alakalı bir şey olsa gerek. Hani takmasıyla vurmasıyla bir sıkıntısı yok. Burada gördüğünüz gibi bayağı iyi çekiyor. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi salmıyor. Şu kısma geldiğinde bu şekilde yavaş yavaş kendini sarıyor gördüğünüz gibi. Bizim eskisinde hiç sarmıyordu. Bu kadar bile sarmıyordu. Elle itsek bile sarmıyordu. Görmüş olduğunuz gibi bu. Şimdi plastik aksamlarına gelelim. Tekrar takmak için arkadaşlar. Şu aksamı görmüş olduğunuz gibi. Şimdi arkadaşlar şurada iki tırnak var. Diğer taraftan gelen erkekler buraya girecek şimdi arkadaşlar. İlk önce oradan başlayın işe. O ikisini geçirdikten sonra diğer ayrıntılara gireceksiniz. Burada bir tırnak var, onu takıyorsunuz. Şuradaki tırnağı takıyorsunuz, buraya geçiriyorsunuz. Şurasını ve geri kalan kısım şurada görmüş olduğunuz gibi şuradaki erkekleri buradaki dişilere geçiriyorsunuz arkadaşlar. Özellikle şu baştakine şöyle geçirdiğinizde bu da tamam. Ve son parçamıza geldi arkadaşlar işlem sıra. Onu da şöyle arkadan alıverelim. Evet arkadaşlar. Şöyle alıyorsunuz parçayı. Arkadaşlar bu siyah parçayı takarken de bunun üzerinde olacak bu siyah parça, burada böyle kapatacak burayı. Diğer tarafa baktığınızda aracınıza sökmüşseniz bu tarafı algılayamıyorsanız aracınızın diğer tarafındaki kısma bakarsanız yanlışı doğruyu nerede yaptığınızı görürsünüz. Bu da ayrı bir fikir size. Bu şekilde bunu takıyorsunuz. İtiyorsunuz sadece, bu kadar arkadaşlar. Bu kadar. İşte oldu. Bu taraftan da bir kontrol yapıyorsunuz. Olmayan aksamı neresi diye. Bu şekilde sıkmayla bütün her şey yerine oturdu. İşte bu arkadaşlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir emniyet kemeri sökme, takma işlemini bitirmiş olduk arkadaşlar. Eğer ki aracında böyle bir problemi olan, emniyet kemerini nasıl sökerim, nasıl takarım diye düşünenler varsa videomdan yola çıkarak kendilerine bu işi en iyi şekilde kendileri de yapabilirler arkadaşlar. Benim sizlere emniyet kemeri sökme ve takma ile ilgili gösterebileceklerim bu kadar arkadaşlar. Zaten daha fazlası da yok. Olması mümkün değil. İşlemin tamamı bu kadar. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Eğer ki bilgilerimi faydalı bulduysanız, videomu yararlı bulduysanız lütfen kanalıma abone olmayı ve bizlere bu şekilde teşvik vermeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Selamlar.